1343 mühendis ve binlerce işçi, 870 bin metreküp beton, 145.500 ton demir, 27.800 metre ray, 5,5 milyar lira yatırım, 2 kıta 4 dakika, günde 1 milyon yolcu. Marmaray, Cumhurbaşkanımız Abdullah Gül ve Başbakanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın katılımlarıyla 29 Ekim'de hizmete giriyor. Hayaldi, gerçek oldu.
Türkiye 5 yıldır onunla koşuyor. Türkiye 5 yıldır onunla yürüyor. Türkiye 5 yıldır onunla başarıyor. Türkiye'nin kalbi onunla atıyor. Türkiye onu çok seviyor. Bu ışık Türkiye için.
Marmaray bir Türkiye projesidir. Avrupa ile Asya'yı birbirine bağlayan, birleştiren kıtalar arası bir projedir.
150 yıl önce Fransız mühendis Monsieur Perrault, İstanbul Boğazı'nın altından geçecek bir demiryolu projesi tasarlayarak Sultan Abdülmecid'e sunmuştu. Ancak proje o zamandan bu yana herkesin rüyasını süslemesine rağmen hayallerde kaldı. Ta ki 9 Mayıs 2004 yılına kadar. Her şey 9 Mayıs 2004 tarihinde başladı. O gün Başbakan Recep Tayyip Erdoğan, İstanbullular için çok önemli bir projeyi başlatıyordu. Marmaray Projesi.
Bu proje sadece Türkiye için öneme haiz bir proje değil. Bu aynı zamanda yüzyılın bir projesi. Medeniyetlerin kesişme noktası, buluşma noktası olan İstanbul'umuzda 4500 yıllık bu güzel şehrimizde iki kıtayı birbirine birleştiren ve gerçekten o boğazın, evet, mangal kaynattığı bir yerde biz şimdi temelimizi atıyoruz.
İstanbul, eski çağlardan beri stratejik bir bölge olmuş, Doğu ile Batı medeniyetlerinin kesişim noktası olarak tarih sahnesinde yerini almıştır. İstanbul toplu taşıma sisteminin bel kemiğini oluşturan Marmaray Projesi, aynı zamanda Londra ve Pekin arasında kesintisiz bağlantı sağlayan stratejik önemi haiz bir projedir. Bu kent, şimdi de tarihi bir projeye ev sahipliği yapmış olmanın haklı gururunu yaşıyor. Tarihi korumak tüm insanlık için ahlak, vicdan ve uygarlık borcudur. İstanbul'sa eşsiz tarihi, burada yaşamış medeniyetleriyle başlı başına bir müzedir. Bu tarihi zenginlik Marmaray Projesi'yle bir kez daha kanıtlanmıştır. Marmaray istasyonlarının tamamında arkeolojik kazılar yapılmış, özellikle Yenikapı ve Sirkeci'de arkeolojik kazılar 6 yıldan fazla sürmüş, bulgular İstanbul'un tarihini bilinen 4500 yıldan 8500 yıl geriye götürmüştür.
Dünyanın en önemli projelerinden ülkemizin prestiji Marmaray Projesi, Türkiye Cumhuriyeti Ulaştırma, Denizcilik ve Haberleşme Bakanlığı'na bağlı Altyapı Yatırımları Genel Müdürlüğü tarafından uygulamaya alınan Marmaray Projesi kapsamında Ayrılıkçeşme ve Kazlıçeşme arasındaki 13.6 kilometrelik demiryolu boğaz tüp geçişi, tüneller ve istasyonlar projesi, Japon Taisei ve Türk Gama Nurol firmalarından oluşan iş ortaklığı yükümlülüğünde gerçekleştirilmiştir. Arkeolojik eserler koruma altına alındıktan sonra inşaat süreci başlamış ve tüm çalışmalar hızla devam etmiştir. Proje kapsamında sırasıyla Ayrılıkçeşme, Üsküdar, Sirkeci, Yenikapı ve Kazlıçeşme istasyonları bulunmaktadır. Bunlardan Üsküdar istasyonu 280 metre uzunluğunda ve 32 metre genişliğinde, 30 metre deniz suyu seviyesinin altında inşa edilmiş emsalsiz özellikte bir istasyondur. Projenin dayanım ömrü 100 yıldan fazla olup, yapımında su geçirimsiz ve dona dayanımlı özel yapı betonu kullanılmıştır. Batırma tüp tüneller, Tuzla'da kurulan şantiyede imal edilmiş ve boğaza taşınarak batırılmıştır. Boğaz geçişini sağlayan 1400 metre uzunluğundaki batırma tüp, 11 adet betonarme elementten oluşmuş ve boğazın 60 metre derinliğinde 3 metre saniye akıntı hızına karşı koyacak şekilde tasarlanmıştır ve bu yapısıyla emsalsizdir. İlk tüp 24 Mart 2007 tarihinde batırılmış, sonra sırasıyla 11 tüp batırılarak 28 Eylül 2008 tarihinde son tüp de indirilmiş, Asya ve Avrupa kıtası deniz altından birleştirilmiştir.
Gördüğünüz gibi Marmaray projesinin denizaltı tünelinin son elemanını da Sarayburnu bölgesinde denize indiriyoruz. Böylece tarihi projede yeni bir dönüm noktasına geldik. İstanbul için.
Proje kapsamında 8 metre çapında ve 10 kilometre uzunluğunda ikiz delme tüneller açılmış, bu amaçla 5 adet delme tünel makinesi kullanılmıştır.
Son tünelde tamamlandıktan sonra 13.6 kilometre uzunluğundaki hattın ilk ray kaynağı, Sayın Başbakanımız Recep Tayyip Erdoğan tarafından Ayrılık Çeşme'de 14 Ocak 2012 tarihinde gerçekleştirilmiştir. Hatların tamamlanmasını takiben tren deneme sürüşleri 4 Ağustos 2013 tarihinde yine Başbakanımız Recep Tayyip Erdoğan tarafından yapılarak başlatılmıştır. Bu projeyle zamanı kazandık. Özellikle trafikte en cömert ve hoyratça harcanan şey zamandır. Ve Marmaray projesiyle zamanın ne kadar değerli olduğu ortaya çıkmıştır. İki kıta arasını geçmek artık sadece 4 dakika. Marmaray projesi çağdaşlaşmanın adresidir. Güzergah boyunca saatte 150 bin kişilik yolcu taşıma kapasitesiyle mevcut 185 dakikalık seyahat süresi de 100 dakikaya inecektir. Bu, İstanbullular için zamanı yollarda geçirmeye son vermek demektir. Marmaray projesi, çevreye, tarihi dokuya zarar vermeden gerçekleşen bir projedir. Marmaray projesi, Cumhuriyetimizin 90. kuruluş yıl dönümünde Sayın Cumhurbaşkanımız Abdullah Gül ve Sayın Başbakanımız Recep Tayyip Erdoğan tarafından halkımızın hizmetine açılmaktadır. Hepimize kutlu ve halkımıza armağan olsun.
Öyle bir lidersin ki büyük usta, çırakların seninle gurur duyuyor, gurur duyuyor.
Gençler tecrübesiz dediler. Gençlere siyaset emanet edilmez dediler. Gençlere idarecilik verilmez dediler. Hayır dedik. Biz ülkemizin gençlerine sonuna kadar güveniyor, sonuna kadar inanıyoruz dedik.
Öyle bir sevda ki bu, öyle bir sevda büyük usta.